Evet, verilenlere göre arkadaşlar D E x artı ikiymiş. Şurası x artı iki olarak verilmiş. A C üç x eksi bir olarak verilmiş. Şimdi bu verilenlere göre x nedir diye soruyor. Bu doğru buraya paralel olduğuna göre buradaki parçanın tamamının oranı buradaki parçanın buraya oranına eşittir. O zaman beş bölü beş artı üçten sekiz eşittir. X artı iki bölü üç x eksi bir. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar beş kere üç on beş x eksi beş eşittir sekiz x artı on altı. sekiz x artı on altı. Bunu diğer tarafa atarsam yedi x kalır. on beşten sekiz çıktığı için yedi kalacak. Ee, eksi beşi diğer tarafa atarsam on altı artı beşten yirmi bir olacak. Bu durumda x değerimiz yedi x yirmi bir ise x değerimiz üç olmuş olur. Zaten bizden de x değerini istemişti. Birinci sorumuzun cevabı E şıkkı çıkmış oldu. İkinci sorumuzla devam edersek D E'nin B C'ye paralel olduğu verilmiş. Arkadaşlar A E dört, E C altı ve X'i soruyor bize. Şimdi paralellik varsa, eğer açıortayda varsa ilk bakmanız gereken şey Z kuralı olsun. Z kuralına bakarsak arkadaşlar buradaki açının buraya geldiğini görürüz. Burası altı ise buradaki uzunluk da altı olmuş olacak. O zaman şunu yapabiliriz artık. dördün ona oranı dört artı altıdan dolayı dört bölü altı artı dördün toplamı on eşittir altı bölü x. altı bölü x. Arkadaşlar dört x eşittir altmış, x eşittir on beş olarak bulunmuş olur. Cevabımız D şıkkı olur. A B D C'ye paralel, A B D C'ye paralel bunu verdi. Hemen yazdık. B E uzunluğuna x, E D uzunluğuna üç x eksi beş, A B uzunluğuna A dedik, D C uzunluğuna iki A dedik arkadaşlar. Buraya da iki A dedik. Zeynep resim defterine karşılıklı iki kenarından biri diğerinin iki katı olan bir kurdele çiziyor, resmi yap, çiziyor. Buna göre x değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, kurdele ya da kelebek dediğimiz bu şekle bakarsanız kelebek benzerliği karşılıklı bu kenarların oranının aynı doğru üzerindekilerin oranına eşit olduğunu göreceğiz. Yani şuradaki açıyla bu açı ters açılardan dolayı birbirine eşit olduğu için A'nın iki A'ya oranı eşit olacak. Arkadaşlar buradaki Z kuralından bakın, şöyle Z kuralından dolayı bu çizgili açılar da buraya geleceği için x'in üç x eksi beşe oranı olacak. üç x eksi beş. Buradan içler dışlar çarpımı yapacağız. Önce A'ları yok edelim. Buraya bir kaldı. iki x eşittir üç x eksi beşe. Eksi beşi buraya, iki x'i bu tarafa attığım zaman x eşittir beş olarak bulunmuş olur. Zaten bizden de x değerini istemiş.
Dördüncü sorumuzla devam edersek A B C bir üçgen, A B C açısı altmış derece verilmiş. Buradaki açı otuz derece olarak verilmiş. D C uzunluğu dört, buradaki uzunluk dört kök üç. A E'nin E D'ye oranı, yani buradaki parçaların oranını soruyor. X'in Y'ye oranı nedir diye bakacağız arkadaşlar. Şimdi devam edersek şuradan dikmeyi indirsem, çünkü özel açı vardı altmış derece, altmış derece için e, buradan diki indirdim. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı yarısı iki kök üç, altmışın karşısı kök üç katı altı olmuş olacak. Aynı şekilde şuradan bir dikme de buradan indirmiş olsak arkadaşlar, şuradan dikmeyi indirdiğimizde, çünkü otuz derece de özel açı, bunun karşısına dikme indirebilirim. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. Buradaki uzunluk da iki kök üç. Sevgili arkadaşlar, burada bir kelebek benzerliğini görüyoruz. Bakın dikkat edin. altı bölü iki, altı bölü iki x bölü y'ye eşit. altının iki oranı x'in y'ye oranına eşittir. altı bölü iki. O zaman arkadaşlar bizden istenen yer nedir? üç birimdir diyebiliriz. Murat elindeki esnek telin bir kısmı ile A B C üçgenini oluşturuyor. Kalan parçayı da üçgenin içine D E boyunca yerleştiriyor. Buna göre Murat'ın kullandığı telin toplam uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi şuradaki açımıza ortak açı olarak A açısı demiş olsak, şuraya da X diyorum. Dikkat ederseniz buradaki ortak açı altı, dört ve X'ten oluşuyor. altı, dört ve X'ten oluşan bir kenar var arkadaşlar. Bunları bu şekilde yazdık. Benzer midir değil midir bunu test edeceğiz şimdi. E, eşittir diye de yazdım. Şimdi büyük üçgene bakarsam arkadaşlar burada sekiz var, burada on iki var, buradaki de on dört. Şimdi A'nın karşısında X, A'nın karşısında on dört olacağı için burası on dördün yeri. Devam edelim arkadaşlar. Elimizde ne vardı? sekiz ve on iki. Küçük sayının altına küçük, büyük sayının altına büyük yazılır. Yani buradan orantının olabilmesi için, dengelerin sağlanabilmesi için küçük, büyük, buradaki küçük, buradaki büyük. O zaman küçüğün altına küçüğü, büyüğün altına büyüğü yazdık. Bu eğer tutuyorsa, bu orantı tutuyorsa o zaman bunlar da arasında aynı oran vardır diyebiliriz. Buradan baktığımızda altıya on iki, dörde sekiz, yani iki kat olduğuna göre burada x değerinin yedi olduğunu direkt söyleyebiliriz. Şimdi bizden istenen yer arkadaşlar toplam uzunluk, yani bu telin uzunluğu nedir diye soruyor. sekiz burada var, on iki burada var. Bakın sekiz artı on iki artı on dört artı yedi. Buradan zaten şurası yirmi yapıyor. Burası da yirmi bir yapıyor. O zaman toplam uzunluk arkadaşlar kırk bir olacak. beşinci sorumuzun cevabı B şıkkı çıkar.
Altıncı sorumuzla devam edelim. A B C üçgen D E B C'ye paralel. Bunlar ikisi birbirine paralel. Burada da bunlar birbirine paralelmiş. Şimdi bizden istenen yer B D E F dörtgeninin çevresi kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar şurası dokuz. Burası X, burası da X olmuş olacak. Şöyle düşünelim. Buradaki açımız A açısı, buradaki açımız B açısı olsa bu açı, bakın şunlar birbirine paralel olduğundan A açısı buraya gelmiş olacak. Ee, buraya B açısı dediğimde bununla bu paralel olduğundan B açısı da buraya gelmiş olacak. O zaman şu iki üçgen birbirinin benzeri olan üçgenler arkadaşlar. Buradaki A'nın karşısı X'in, A'nın karşısı altı oranı eşit olacak B'nin karşısı altının, B'nin karşısı dokuza oranı. Buradan dokuz çarpı X eşittir altı çarpı altıya, yani dokuz x eşittir otuz altıya. X buradan altı, dokuz, X buradan dörttür diyebiliriz arkadaşlar. X yerine dört değerini yazdığımızda burası dört, dokuz, dört, on üç, on üç de burada var. Toplam çevre uzunluğu yirmi altı olmuş olur. Yedinci sorumuzla devam edersek A B C üçgen A E A C'ye eşit, bu şekilde verilmiş. E D uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada ortak bir açı bu var. Ee, buradaki açıya göre düşündüğümüzde küçük üçgenin kenarları üç, beş x, üç, beş x dedik. Tekrar böyle yazdık. Eşittir, eşittir yazdım. Şimdi noktanın karşısında x varsa büyük üçgendeki de on iki. Onu da buraya yazdık. Daha sonra şunu yapacağız arkadaşlar. Burada on beş, burada dokuz var. Küçük sayı küçük sayının altına, büyük sayı büyük sayının altına. Baktığımızda üç katı üç katı olduğunu görüyorsak bunun da üçte birinin dört olması gerekir. Cevabımız B şıkkı olur. Sekizinci sorumuza devam edelim. Şöyle bir bilgi vermiş. Üçgenlerin bazı kenar uzunlukları ve açı ölçüleri bilindiğinde bu üçgenlerin benzer olup olmadığı tespit edilebilir. Aşağıda bazı açı ve uzunlukları uzunluk ölçüleri verilen üçgenlerden hangi seçenekteki üçgenler birbirine benzer olmak zorunda değildir? Evet arkadaşlar, şimdi baktığımızda A şıkkına bakarsanız dördün altı oranı iki bölü üç yapıyor. altının dokuza oranı da iki bölü üç yapıyor. O zaman bu benzer üçgendir. B şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar sekizin on altıya oranı yedinin on dört oranına eşit oluyor. Fakat bir şey var arkadaşlar burada. Şu açı bakın, çizgili açının karşısında sekiz, çizgili açının karşısında on altı var. Ama buradaki açıyla bu açının eşit olup olmadığı hakkında bir bilgi yok. Yani üçgenlerin benzer olabilmesi için açılarının mutlaka eşit olması lazımdı. Onun için burası için kesin bilgi yok arkadaşlar. Muhtemelen yanlış olan bu ama diğerlerini de kontrol edelim. Baktığımızda C şıkkına bakarsanız C şıkkı arkadaşlar şöyle baktığımızda bu çizgili açı, bu noktalı açı, buradaki e, Buradaki aynı şekilde boş açı diyelim. Buraya da boş açı. Bu iki üçgen birbirinin benzeridir. E, tabi sayıları verilmemiş ama bunlar birbirinin benzeri olacak arkadaşlar. Devam edelim bir sonraki şıkla, D şıkkıyla. bir buçuk üç olmuş. iki, şuranın dört olduğunu biliyoruz üç, dört, beş üçgeninden. iki buçukken beş olmuş. Yani baktığınızda Pisagor bağıntısını bu da sağlayacaktır. Pisagor bağıntısı uygulanmış olsa yani burasının doksan derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu üçgenin yarısı olan bir üçgen e, diyebiliriz. Evet arkadaşlar, devam edersek. E, son şıkka baktığımızda üç kök iki kök iki iki kök beş. Yani burası on sekiz geliyor karesi, burası iki, burası yirmi karelerini aldığım zaman o zaman burası doksan derece. Yani baktığımızda arkadaşlar x, x kök on, burası üç x o zaman. Baktığımızda üç x olmuş olacak. Yani kök iki üç kök iki. Bu bunun üç katı. O zaman arkadaşlar bunlar arasında üç kat varsa, bunlar arasında üç kat varsa demek ki bu da e, benzer üçgen olmuş oluyor. Bu da benzer olmuş oluyor. E, benzer olmayan sadece B şıkkı olmuş oluyor. Kesinlik yok çünkü buradaki açılar arasında. Açılar eşitse iki üçgen benzerdir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. D E E C'ye eşit dört santim, A E sekiz santim. Buna göre B D'nin D C oranı, yani şuradaki iki parçanın oranını bize soruyor. Sevgili arkadaşlar, ikizkenar üçgen var. Hemen dikmeyi indirdim. doksan derece dedik buraya ve bunların birbirine paralel olduğunu gördük. Burada dörde sekiz oranı varsa, yani K'ya iki K oranı varsa arkadaşlar şöyle diyebilirim. Burası K. Buranın tamamı iki K olmalı. Çünkü dörde sekiz olduğu için. İkizkenar üçgende siz dik indirdiyseniz bunların birbirine eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. O zaman K'ya K eşitliği burada da K eşitliği olmuş olacak. B D uzunluğu K, D C uzunluğu iki K. O zaman cevabımız bir bölü iki A diyebiliriz. onuncu sorumuzla devam edelim. A B C üçgeninin A B ve A C kenarları birbirine paralel çizgilerle eşit parçalara ayrılmıştır. Buna göre mavi boyalı alanlar toplamının turuncu boyalı alanlar toplamının oranı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar benzerlik oranının karesi alanları oranına eşitti. O zaman şöyle bakarsak burada bir tamamı iki. Benzerlik oranı K dediğimiz olay burada bir bölü ikiye eşit oldu. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit olduğu için bir bölü dört olacak. Demek ki buranın alanı A iken şuranın tamamının alanı dört A. O zaman buraya üç A kalacak. Aynı mantıkla devam edersek arkadaşlar bir bölü üç. bir bölü üç olarak devam ettiğimizde benzerlik oranı bir bölü üç ise alanlar oranı bir bölü dokuz olmak zorunda. Eğer bir bölü dokuz olacaksa burası bir iken tamamı dokuz olacak. O zaman dört ise buraya beş kaldı. Baktığımızda bir, üç, beş diye devam ettiğine göre buradaki de yedi olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi demiş ki buna göre mavi boyalı alanlar toplamının turuncu boyalı alanlar toplamının oranı, mavi bölgede altı tane A var. Turuncu bölgede on tane A var arkadaşlar. altı bölü on, ikiye de bölersek üç bölü beş olmuş olacak. Cevabımız D seçeneği olur.
on birinci sorumuzla devam edelim. A B C üçgeninde D E B C'ye paralel. Bunlar birbirine paralel olarak verilmiş. Ee, buna göre arkadaşlar x nedir diye soruyor. Çok dikkatli izleyelim. Şurada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. dörde altı demek arkadaşlar iki K'ya üç K demektir. Burada iki K'ya üç K oranı var. Sonrasında hemen baktığımızda altının altı artı x oranı altı bölü altı artı x eşit olacak iki K bölü üç K'ya. Sadeleştirmelerimizi yaparsak üç çarpı altı on sekiz ya da hemen şurada sadeleştirmemizi yapalım yine. Ee, buraya üç kalmış oluyor. üç kere üç dokuz. altı artı x eşittir dokuz ise x eşittir üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız E seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.